Bir şeyler yapıyoruz. Sıra dışı bir şeyler yaptıklarını e, Sayın Cumhurbaşkanı da söylüyor. Sıra dışı ama bu sıra dışılık, e, biz olayı biraz ciddileştiri, ciddileştireyim ben. E, Sayın Bakan orada enflasyonun ana kaynağının arz sebebi, yani üreticiden kaynaklanan, yani maliyetten kaynaklanan. Şimdi enflasyon eğer üreticiden kaynaklıysa, yani bir maliyet enflasyonu, iktisadi dil olarak söylüyorum, bir maliyet enflasyonuysa ona faiz artırarak müdahale edemezsiniz. Yani her enflasyon faiz artırılarak müdahale edilmez. Fa- enflasyon bir maliyet unsuruysa ona faiz indirerek müdahale etmek gerekir. Ama Sayın Bakan'ın kaçırdığı bir şey var. Cumhurbaşkanı'nın da. Diyorlar ki efendim bu bir maliyet enflasyonu, yani arzdan kaynaklanan bir enflasyon. Dolayısıyla biz buna faiz indirerek dünyanın tersine. Peki gerçekten maliyet enflasyonu mu? Evet. Türkiye'ye ilk baktığınız zaman bir maliyet enflasyonu. Ama nereden maliyet oluştu? Dünya ekonomileri, özellikle gelişmiş ülkeler, Amerika, Avrupa başta olmak üzere pandemide çok ciddi para dağıttılar, parasal genişlemeye gittiler. Pandemi esnasında insanlar o paraları harcayamadılar, evde kaldılar. iki bin yirmi birde başlamak üzere, iki bin yirmi ikide de devam etmek üzere hızla paraları harcadılar. O parasal harcama varlık fiyatlarını yukarıya çekti. Yani refahtan kaynaklı bir maliyet oluştu. Ee, sıkıntıdan kaynaklı bir maliyet değil, refahtan kaynaklı bir maliyet oluştu. İşte petrol fiyatı pandemide otuz kırk dolara kadar düşmüştü, yüz yirmi iki dolara kadar çıktı. Doğalgaz fiyatı pandemide yetmiş seksen dolardı doğalgaz fiyatı. iki bin beş yüz dolara kadar çıktı. O Rusya'nın etkisi, Rusya-Ukrayna savaşı. Bu etkiyle bir maliyet oluştu ama refahtan kaynaklı. İşin temeli talep. Yani normal enflasyon. Bizim bildiğimiz klasik enflasyon. Zaten buna Avrupa, Amerika, dünya, Meksika'ydı, Brezilya'ydı, Uruguay'dı, Arjantin'di, Şili'ydi filan. Hepsi faiz artırır, artırır.
doksan ülke galiba, doksan ülkede dünyada en son İsrail.
doksan küsur ülke. Onu, onu çok güzel örnek şey veriyoruz. Hani bir fıkra vardır, Temel'in fıkrası. Temel İngiltere'de otobana ters şeritten girmiş. İngiliz polisi uyarıyormuş sürücüleri. Sevgili sürücüler, bir kişi otobanda ters şeritten gelmektedir, dikkatli olun. Temelde demiş ki bakmış ne birisi, hepsi, hepsi. Biz Türkiye tam bu, bu noktada. Yani bütün dünya e, bir yöne giderken biz aksi yöne gidiyoruz. Aksi yöne gidişte başımıza ne geldi, neler gelecek daha, daha gelenler fazla bir şey değil. Yani enflasyon yüzde on üçlerden yüzde seksenlere. Aslında bu gerçek enflasyon değil. Dün TÜİK'in açıkladığı gerçek enflasyon değil. Bak bir şeyi söyleyeceğim ee, Gülay Hanım.
Enerjide bütün dünyada bu yaşanıyor. İşte doğalgaz fiyatı seksen doksan dolardan iki bin beş yüz dolara gitti. Elektrik fiyatı Türkiye üzerinden söylüyorum otuz kırk kuruştan dört liraya çıktı. Üretici fiyatı söylüyorum bunu. Ee, ama biz doğalgazı konutta, elektriği konutta indirimli, yani sübvanse ediyoruz. Yani üreticide fiyat artmış, daha yukarılara gelmiş ama tüketiciye onu az yansıtıyoruz. Bütçeden dolaylı ödüyoruz. Yani faturaları dolaylı ödüyoruz. Bu şeyi getiriyor. Üretici fiyatı yukarıda, tüketici fiyatı aşağıda. Ama gıda öyle değil. Gıda serbest pazar. Yani tarlada oluşan fiyat, üreticide oluşan gıda fiyatı, bunu tüketiciye ucuza satıyorum desen firmalar Kızılay değil. Gıda sektöründe yer alan firmalar kızılaycılık yapmıyor. Dolayısıyla ürettikleri maliyeti yansıtıyor. Aa, bir bakıyorsunuz son yedi sekiz ayda TÜİK'in açıkladığı rakam söylüyorum. Üreticide gıda fiyatı artmaya devam ediyor, tüketicide düşmüş. Arada yüzde yirmi altılık fark var. Bu demektir ki TÜİK'in açıkladığı enflasyon ne kadar gerçek sorusu gerçekten sorulması gereken bir soru. Ee, ortada yanlış açıklanan, bu enflasyonu yanlış açıkladığınız zaman veya olduğundan düşük açıkladığınız zaman bu sizi, bizi, hepimizi etkiliyor. Nasıl etkiliyor? İşveren maaş artışı getireceği zaman o enflasyona bakıyor. Memura maaş artışı verileceği zaman o enflasyona bakılıyor. Emekliye maaş artışı verileceği zaman o enflasyona bakılıyor. İstanbul Ticaret Odası'nın yüzde yüz yedi dediği son bir yıllık fiyat artışı TÜİK'te yüzde seksen üç. Eskiden de fark oluyormuş ama bir puan iki puan. Şimdi yirmi dört puan fark var. yirmi dört puan. Yani seksen dört, doksan dört, yüz dört, evet yirmi dört puan fark var. Bu yirmi dört puan farkı nasıl izah edeceğiz? Dolayısıyla e, bu yeni modelin bize ilk getirdiği enflasyon oldu. Büyük enflasyon şoku. bin dokuz yüz doksan dörtte de Çiller, o zaman ekonomi profesörü, Türkiye'nin zaten başına ne geliyorsa ekonomistlerden geliyor.
Diyorsun.
Tansu Çiller ekonomi profesörüydü, enflasyonu yüzde seksenden yüzde yüz kırka getirdi. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ben ekonomistim diyor, enflasyonu yüzde on altı on yediden yüzde yüze getirdi. Ama bu
Ekonomik büyüme bir tür.
bu şişme. Büyümede, büyümeyi nasıl ölçersiniz? Büyümeyi cebinize giren parayla değil, cebinizden çıkan parayla ölçersiniz. Cebinize giren paranın miktarı artabilir. Önemli olan cebinizden çıkan paranın miktarıyla aldığınız ürünlerin miktarı artıyor mu? Yani cebinize eskiden yüz lira giriyordu, yüz birim mal alıyordunuz. Şimdi yüz elli lira giriyor ama yetmiş beş birim mal alıyorsanız fakirleştiniz. Yok, yüz lira yerine yüz elli lira giriyor, aldığınız mal miktarı da yüz, yüz birimden yüz yirmi beş birime çıkmışsa zenginleştiniz. Türkiye tam tersini yaşadı, yaşıyor.
Hem ekonomik büyüme var ama bu büyüme zenginlere yarayan bir büyüme. Ee, milli gelirden çalışanların aldığı pay hızla geriliyor. Sabit gelirler hızla fakirleşiyor. Yani genel toplum fakirleşiyor. Ben bunu şöyle ifade ediyorum. Ee, Robin Hood vardı biliyorsunuz. Ee, kahraman, büyük kahraman. Zenginden alıp fakire ver, vererek kahraman olmuştu.
Evet.
Ee, ben de bunu şöyle formüle ediyorum. AK Parti çağdaş Robin Hood. Çağdaş Robin Hood şöyle yapıyor. Fakirden alıp zengine veriyor, o fakire de kendini alkışlatıyor.
Fakirden alıyor, zengine veriyor.
Bundan daha büyük kahramanlık var mı? Bundan daha büyük başarı var mı? Yani fakirden parayı alıp, ekonomik modelimiz fakirden parayı alıp zengine vermek. K K M fakirden alıyor, zengine veriyor. Hazine garantili köprüler, yollar fakirden alıp zengine veriyor. Bütün modeller fakirden alıp zengine verme. Ama işin sonunda da e, iktidar yine o fakire kendini alkışlatıyor. Ben buna gerçekten, ben de bunu alkış.
Ama bu bir başarı değil mi?
Bu çok büyük başarı. Çok büyük başarı. Yani bu, bu